Arkadaşlar bakın Rodos'tayım. Buradan böyle Rodos Eskişehir'ine gider, giderken hemen durdum. Dikkatinizi çektiyse bakın şu şekilde evler. Neden böyle? Anlatayım. Mesela ne yazıyor burada? Bakın. Kritika Mehmet House diyor değil mi? Yani Mehmet'in evi diyor. Mehmet House yazıyor. Şöyle yürüyeceğim size beraber. Hem de biraz anlatacağım size ufak tefek bir şeyler. Belki Rodos'a gelip burayı hiçbir zaman göstermemiştir kimse. Burası Türk mahallesi arkadaşlar. Mehmet'ten de anladınız. Türkler şu anda fazla yaşamıyormuş. Belki tek tük vardır. Karşılaşırsak konuşuruz. bin dokuz yüzlerin başında tabii ki mübadele diye bir şey duymuşsunuzdur. Duymamış, duymamışsanız oradan Google'dan arayabilirsiniz. Mübadele İngilizcesi exchange, yani değiş tokuş anlamına geliyor. Ee, Türkiye'de Anadolu'da yaşayan Yunanlar işte Yunanistan'a geri dönmesi gerekiyor. Yunanistan'da yaşayan Türk Müslümanlar Yunanistan'ı terk edip Anadolu'ya gelmesi gerekiyor. O zaman öyle karar verilmiş. Bana göre yanlış bir kararmış ama bir nedeni vardır bilmiyorum. Bakın harabe olmuş her yer. Trakya, Batı Trakya mı deniyor? Yani Yunanistan ve Bulgaristan'ın Trakya bölümü diyelim biz. Oradakiler bundan muaf tutuluyor. Yani onlar yerini yurdunu terk etmesine gerek kalmıyor oradaki Türkler. Ondan dolayı ki şu anda halen Bulgaristan'a girdiğiniz zaman ve Yunanistan'a girdiğiniz zaman Gümülcine, Komotini diyorlar. E, Dede Ağaç. Girdiğiniz zaman şunu görürsünüz arkadaşlar. Ne görürsünüz? Türklerin Türk köylerini görürsünüz, minareleri görürsünüz arkadaşlar. Ee, ve e, İstanbul'daki Rumların da Yunanistan'a geri dönmesine gerek duymamışlar. Ondan dolayı ki bin dokuz yüz elli altmışlara kadar Rumlar İstanbul'da yaşamaya devam etmişler. Sonradan onlar da göçüp gitmiş, çoğu Atina'ya, Selanik'e yerleşmiş. Tam karşıda arkadaşlar karanlıkta görünmüyor ama cami var. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Görünmüyor. Ama cami minaresini görüyorsunuzdur. Bakın şurada. Ben daha net görüyorum ama e, kamerada böyle çıkıyor şimdi. Rodos adasındaki Türkler e, terk etmesine gerek kalmıyor. Neden? O da şansları şudur. Burası Rodos İtalyanların Ee, İtalyanların yani diyeyim. Ondan dolayı da İtalyanlar diyorlar ki işte biz Yunan yasasına veya da Türk yasasına neden uyacağız? Biz burada yaşayan kim yaşıyorsa yaşamaya devam etsin diye diyorlar. Etsin diyorlar. Bakın bir Osmanlı yapıtı, Türk yapıtı burada. Görüyorsunuz. Bir kedi harabe altında arkadaşlar ama eskiden kalma bunlar bakın. Şöyle izleyin. Yunanlar yaşıyordur burada. Belki de tek tük vardır arada ama ben denk gelirsem konuşurum herhalde, denk gelmeyeceğim gibi duruyor. Yunanlar yaşıyor gibi duruyor ama işte görün şöyle Osmanlı yapıtları bunlar, Türk yapıtları. Güzel adamlar oturuyorlar. Kutu gibi evler arkadaşlar. Klima da yok adamın. Pervaneyi açmış içeride. Bakın arkadaşlar. Harabe. Numara elli üç. Acaba kimler yaşadı? Kimler buralarda hayat sürdü? Nasıl bir hayatlar vardı? Bilmiyoruz tabi. Arkada cami ve çeşmesi arkadaşlar. Şöyle bakayım mı bir? Harabe içinde. Ne çıkacağını bilmiyorum. Onun için fazla yaklaşmak istemiyorum ama şeyi duruyor. Çeşmesi duruyor. Bakın taşı falan duruyor. Böyle. Farklı bir yapıt. Yılan mı çıkar, böcek mi çıkar, köpek mi çıkar, it mi çıkar bilmiyorum. Bakın duvar da böyle gidiyor. O da eski bir duvar. Böyle. Cami de yukarıda. Buralar tamamen arka tarafına doğru, yukarı doğru gidiyor, tepeye doğru. Böyle sadece ön evler kalmış. Buradan arabayla geçerken turistler falan e, dikkat çekiyor bu evler. Belki durup bakıyorlar işte, restoran yapmışlar orayı da. Adamın evinin bahçesinde bir Osmanlı çeşmesi daha. Ev daha var arkadaşlar, böyle yıkılmış. Böyle tel dolabı gibi dolabı falan var içinde.
Τι σημασία λέει.
Ee,
Όχι.
Αετό.
Τι σημασία λέει. Λέω μια μέρα λέω την κουμπαρίσμα μέρα.
bakın burada Ayla teyzemiz, Fatma teyzemiz değil mi?
Biz yatıyorduk. Şimdi filmler bakıyorduk.
Fatma.
Μα.
Saçlarımız böyle karıştı.
Ee, Girit, Girit'ten gelmişler ee, zamanında. Ee, tesadüfen görüştük. Burada burada bize buyurun dediler.
Για σας είναι Τουρκία.
E, Türk müsünüz dediler. Bize Türküz dedik. Biz de Türküz dediler. Geldik oturduk. Bize ikram ettiler. Misafirperver, eski Türk misafirperverliği var. Ee, sohbete katıldık. Ee, hoş iki hanım anlatıyorlar. Bir de Konyalı, e, biz de ben de Karamanlı oldum. Bir de Konyalı patlattık. Şarkıyı söyledik burada değil mi? Ee, bir şey söylemek ister misiniz?
Ne diyor?
Sizler zamanında dedeleriniz, babalarınız Girit'ten gelmiş diye söylediniz daha demin.
Girit'ten.
Girit'ten geldiniz.
Hep burada yaşadınız. Burası
Bur burada, burada <laughs> yetiştik.
burada yetiştiniz.
Burada doğduk.
Ne güzel, ne mutlu.
Bu,
Ee, burası da Türk Mahallesi, Girit Mahallesi dediniz zaten. Ee, Fatma Hanım da burada. Bir şey demek ister misiniz?
o da Girit'ten.
Yok, ben konuşmayayım da. O da Girit'ten.
Girit'ten.
Burada e, cami var, çeşmeler var ama kapalı dediler. Güzel bir mahalle. Ee, sağ olun, teşekkür ederiz. Ee, misafir ettiğiniz için, e, ikramda bulunduğunuz için sağ olun. Umarım inşallah bir gün gelir daha uzun sohbetler ederiz.
İnşallah.
Bizim Ayla teyze, Fatma teyze sağ olun.
Neye de gelmiş?
Türkiye'ye el sallayalım. Selam söyleyelim buradan.
Ya bizim de kaynıyor içimiz.
Seviyor Türkiye'yi, seviyor.
Türkiye'yi seviyoruz.
Peki gittiniz mi Türkiye'ye hiç?
Tabii gittik.
Ne, en son ne zaman gittiniz?
Ee, Marmaris'e gittik geçen sene mi? Marmaris'e e, annem sağken İzmir'e gittim diye ama çok senelerden beri.
Çok uzun oldu.
Bastırma giderdik orada.
Mo Muğla'ya
Oo,
Sucuk,
gittim.
pastırma güzel ama.
bastırma, sucuk.
Muğla'ya gittik.
Pastırma sucuk güzel değil mi? <laughs> Pastırma sucuk Kayseri iyi.
Muğla'ya.
Kayseri'de.
Kayseri sucuk.
Biz nerede görelim?
<laughs>
Yalnız kokusunu duyuyor biz buradan karşıdan.
Bak ben bir dahakine söz gelirken size şöyle iki üç kilo pastırma sucuk getireyim.
O, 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 alırlar elinizden, almazlar mı?
Ben onu getiririm sen.
Sahi mi?
Ben Türk'üm ya. Ben getiririm onu. <laughs> Öyle değil mi? Biz demokraside çare tükenmez. Bir şekilde getiririz. Sorun yok. Ne güzel. Ee, oldu o zaman. Biz sohbetimize devam edelim.
Ha.
Arkadaşlar yaşasın Türkiye diyor arkadaşımız.
Yaşasın Türkiye.
Evet dostlar. Akşam saat on. Hala Rodos'tayım. Şöyle yol üstü. Bakın karşıda büfe. Bir restoranda, şöyle bir restorandayım. Bir kola aldım. Buzlu. Ayak ayakta üstüne attım. Seyrediyorum. Karnımı doyurdum. Buzlu kolamı içiyorum. Seyrederek. Arkadaşlar fiyatlar da çok uygun. Şöyle diyebilirim, Türkiye'den uygun. Turistik bir yer olmasına rağmen Karaman'dan da uygun. Bir cacık üç lira. Pilav üç lira. Ee, tavuk şiş her şeyi dahil içinde, salatası malatası, patates kızartması sekiz buçuk lira. Böyle çay bahçeleri yapmışlar. Şöyle biraz ayaklıyorum. Aynı bizim Türkiye'deki gibi çay bahçeleri var. Yemek de yiyebiliyorsun. Menüler de böyle dışarıda duruyor. Fiyatları da yazmışlar. Hiçbir sürpriz yok.
Neyse o. Fiyat sormanıza da gerek yok. Oturduğumuz yerlerde arkadaşlar şey de gelmiyor mesela. dört beş tane su, iki üç tane salata. Bunlar ikram mı yoksa bunlar da ödenecek mi diye bir kaygılı gözlerle oturup bakmıyorum. Bu hoş bir şey. Bu da Yunanistan'ın Avrupa olduğunu gösteriyor. Darısı bizim Türkiye'mizin başına diyelim. Yürüyelim şöyle bakalım neler var neler yok. Bakın yaya geçidinde arkadaş durdu. Şöyle güzel bir kilise var bakın. Güzel bakımlı arkadaşlar, temiz. Burada da Meryem Ana İsa ile herhalde, tahminim bilmiyorum. Öyle arkadaşlar, Rodos'ta geziyoruz. Öyle arkadaşlar, ben arabayı alıp yavaş yavaş otelime gideceğim. Saat on biri on geçiyor neredeyse. Çok gerek var mıydı gelip burada yemeğe? Yok, değil. Buralarda mesela ben öyle şey değilim. Özellikle gideyim de bir restoranda veya şurada burada karnım acıktı yiyeyim diyen bir tip değilim. Bugün böyle oldu. Normalde bakkaldan da bir euroya bir ekmek alırım. bir euroluk burada ekmek bayağı bir büyük ekmek yani üç dört gün yersin. Yanına bir yoğurt alırım, meyveli veya natürel. Kaşıklarım ekmeğiyle, biraz da zeytin. Biter yani, ne olacak, insanın karnı doysun arkadaşlar. İnsanın aç oldu mu gözü aç oluyor. Karnı doydu mu tamamdır iş. Bakın. Pastida Maritsa Psintos diyor. Kremasti Beach. Airport yani. Buradan devam ettiğiniz zaman havalimanına geliyorsunuz. Kremasti Secondary School diyor. Burası demek ki Kremasti. Yani okul var orada diyor. Arkadaşlar buradan şu yoldan şöyle geçerken her gün görüyorum neredeyse geldiğimden beri böyle bir eğlence var. Yerel bir eğlence. Mangal yapıyorlar. İnsanlar oturuyor. Masalarda keyif yapıyorlar ve canlı müzik var. Gösteriler var. Bakın. Güzel bir ortam değil mi arkadaşlar? Bakın. Ne kadar keyifli. Ayrıca geliyorsunuz, oturuyorsunuz. Mangal yapılıyor. İstiyorsunuz. Bakın orada büfe de var. Büfede de o içeceğinizi alırsınız. Çerezini alırsınız. Kırıntısınızı alırsınız. Bak. Olmaz olmaz, bu iş olamaz.
Όχι, όχι, μη με παρατάς, όχι, όχι, κι ας μ' αγαπάς, Είναι μαζί μου και μη μ' αγαπήσεις, μόνο τα χάδια σου να μου χαρίσεις και λίγο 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 θα με συνηθίσεις. Όχι, όχι, μη με παρατάς, όχι, όχι, κι ας μ' αγαπάς. Τα παιδάκια τα καημένα, τα μελίγες και μ' αλλάζουν κούκλα μου γλυκιά. Ζητάς, δεν ξέρεις τι γυρεύεις. Θέλεις μονάχα έφυγε με άλλο να ζήσεις και μη σε νοιάζει αν θα ζω με μαύρες αναμνήσεις. Και τη ζωή μου την κερνάς με πόνο και με δάκρυ.
Bakın arkadaşlar ne güzel oynuyorlar değil mi? Eğleniyorlar. Bazen bazen de şimdi şöyle durup düşünüyorum da iyi ki de gitmişiz bu topraklardan. Yoksa bu görüntülerin yerine başka görüntüler olurdu. Aman aman aman. Böyle güzel olmuş, iyi olmuş. En hayırlısı en güzel olmuş değil mi?
Ποτέ δεν θέλω, ποτέ δεν θέλω να τα ειδώ. Ποτέ δεν θέλω να τα ειδώ τα μάτια σου κλαμμένα. Άντε αμάν, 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 τα μάτια σου κλαμμένα. Γιατί είναι η παρηγοριά Και η χαρά μου εμένα, άντε αμάν, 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 και η χαρά μου εμένα. Δέντρο που είναι σε κορφή, πολλές δεν έχει ελπίδες. Άντε αμάν, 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 πολλές δεν έχει ελπίδες. Καφέ μετά.